Evet, bugün ineklerle beraber aşağıya kapıyı değiştireceğiz ve kazık çakacağız. İnekler gidiyor şu an. Çekemedim pek. Şuradan görebileceğiz mi bakalım. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Şunu aşağı iniyorlar. Bugün biraz yoğunuz. Güzel zaman yoğunuz gerçi. Evet, eşyaları yükledim. Gidiyoruz şu anda. Saygılar. İneklere yeni kapı yapacağız. Şu an takviyede gidiyorum arkadaşlar. Traktör kullanmayı bilenler zaten bilir de bazı bilmeyen arkadaşlar oluyor onlar için. Traktörde seri ve takviye var. Araba gibi değil, çok farklı. Hız yok traktörde zaten. En yüksek hız otuz kilometre. kırk elli yapanlar var, o kadar. O da çok riskli zaten. Bizim bu traktörde Same markalı. dört, dört çeker aynı zamanda. Ya bu şu an iki çekerde de. Görüyorsunuz, yürüyerek inekleri getirirken bile daha çabuk geliyorduk. Mecbur yavaş gidiyoruz burada takviye ile. Yoksa çok zıplıyor, kontrol etmesi de riskli yani. Tabii de şu an traktör kullanmayı bilenler bana diyordur, ulan sen de şoför müsün be dediğinizi duyar gibiyim. Biz de biliyoruz basmayı ama artistliğin lüzumu yok. Şimdi kamerayı kapatacağım. Babamın olduğu yerde de oradan açacağız yani yeni kapıyı. İnekler dikine inmesin diye. Görüşürüz. Evet, kapımız bitti. Yeni kapı açtık. İneklerimiz için. Koyunlar için.
Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için.
Gayet güzel oldu. Şimdi montaj aşaması. Evet, gördüğünüz gibi bu kapıyı iptal ediyoruz. Yeni kapımız oldu. Ne kadar güzel açılıp kapanıyor hem de. Artık inekler bu bayırdan inmeyecek. Buradan düz gidecek ve düşmeyecek. İnşallah, amin.
Korkuyor.
Korkma kızım gel.
Ay ne yaptın? Hiç tepeme atıyor.
İstemeyerek oldu, kusura bakma.
Necati'ye niye kovdum ya Fatma yenge?
Necati yatıyor. Hadi çocuk.
Bu saatte.
Yok be sen de inanma, ne satması. Bir, bir milyar.
Sizi satar mıyım lan? Al.
Bir milyar.
Bunu babana dedi.
Ne bu?
yüz elli lira ver dedi. Şey dolarsa dedi üstüne veririm paranı.
Tamam.
Bana yok mu Fatma yenge para?
Allah bereket versin.
Sana nereden vermiş bu?
Ben almadım derim. Git Fatma yengeden iste derim. Ne yaparsanız yapın.
Gel sen gel. Gel. Ha. Onu göremedim. Görse onu.
Ama başkasının kapısını yapmam. <laughs> Ablam duymasın.
Kapı işi benim işimdir.
<laughs>
Ablan
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
yapamadılar diyor.
Ne var Mahmut abi be?
İyi dostlar, sen nasılsın?
Aynı be. Ya bu kayadan inek başımıza iş açacak. Kayı veriyor.
Ha.
Ben de yerini değiştiriyorum. Bir de şuraya gelince sıkışmasınlar diye.
İyi. Burada bir çivi çak ya şöyle kazığı.
Sökülmüş mü?
Baksana.
Ya ben çaktım ya.
Evet, kapımız bitti. Şimdi tarlanın aşağısına gidiyorum. Orada da avla tutacağız. Yine işlerimiz var. Görüyorsunuz yeşillik, doğa. Hayat gerçekten buralarda ya. Evet, ilerliyoruz hala. Gördüğünüz gibi demin şu evin yanından geçtik. Aşağı yoldayım şu an. İnekler orada. Tarlanın aşağısına geldim sayılır. İnşallah. Hava da bozdu. Bugün yağmurluymuş zaten. İnşallah yağmura yakalanmadan işimiz biter. Evet. Arabayı boşalttık. Şimdi inekleri bu tarlaya da sokabilmek için yer yapacağız. İşçi bayramın mübarek olsun ana. Evet, şimdilik işimiz bitti. İnekler otluyor. Şuraya bir avla çektik. O tarlada inekler dolaşacak, burada ekin yulaf falan var diye. Yağmur başladığı için ben gidiyorum şimdi. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak, hayırlısı. İyi günler. Eve dönüş. Hava açık gibi görünüyor ama şu an buraya yağmur hafif seliyor. Arkadan doğru geliyor yağmur.
Ne haber Necati kardeşim?
Ya abi senden ne haber?
Tokalaşmak yok. Merhaba arkadaşlar, şu an çekiyor şu an he. Gördüğünüz gibi Necati kardeşimleyim şu anda. Yağmur yağdığı için hızlıca eve gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi, ne yapayım ya şey.
Verir, niye vermesin? Görüşürüz. Necati kardeşimle konuştum. Onların da evi burası. Motoru burada. Cross motoru var. Çok güzel. Geçen sene yaylada kamp yapmıştık. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Kamp videosu. İnekleri çıkarmış annem de gidiyor. Neyse arkadaşlar, şu anlık bu kadar çekim, şarjım az. Evde inşallah şarj ederim. Şu an saat daha on iki olmadı galiba. Saatten bile haberim yok. Öğleden sonra görüşürüz inşallah.